Abicim hatırlarsanız Zetra Roleplay'de bitmemiş bir davamız var. Ve biz bu davayı çözeceğiz. Ben ne dedim size dün? Ben dedim gideceğim kardeşim, bak dünden beri hala elli dolarım var. Ben gideceğim baba, hakkımı arayacağım. İlk defa legal ağırlıklı bir rol yapıyorum ama bilmiyorum. Bir bakarsınız birden para biriktirir, sopa mopa alır. Aa, aslında bak burada da bekleyebilirmişim ha. Her neyse neler yapabilirim. Şimdi ee, şöyle yapalım. Aracı şuraya park edelim. Çok nizami park ettim. Mert abi vallahi kusura bakma çok rahatsız ettim. Ehliyetim yok, nerede alırım? Bu kardeşimiz videodan gelmiş. E, rapor atarak destek alabilirsin diyeyim. Bu kardeşimizi ben beton mesleğine bıraktım. I C rolle. Onu da söylemiş olayım. Benim panelimizi de ayarlayalım. Böyle Hop Zetra özel animasyonu da seçelim. Yani video dışında yardım ediyorum ben yine. Ve bir kapıyı açar diyelim. Ben açamıyorum galiba. Aa, açıyormuş. Ee, iyi günler. Buyurun beyefendi. İyi günler. Ben bir ihbarda bulunacaktım da memur bey. Komiser yardımcısı ama biz Azerbaycan'dan geldik ya. Tabii tabii. Pek bilmiyor gibi davranacağız. Tabii Türkiye için.
Buyur Metehan.
Abi kendine iyi bak, ben çıkıyorum. Görüşürüz kardeşim dedim. Arkadaş ihbarda bulunacak.
Buyurun beyefendi. Konu nedir?
Ee, komiserim ben bir ihbarda bulunacaktım da dün.
Tabii tabii buyurun. Konu nedir?
Burada mı görüşeceğiz? Yani ifade mi alacak? Nasıl olacak?
Konuyu bir şey yapın. Arkadaşlardan ifadenizi alacaklar.
Anladım.
Sorun neydi beyefendi?
Şöyle dün birini ben Taksim'e aldım da taksiciyim ben. Haziriyim.
Evet. Evet doğru.
Bir de yeni geldim. E, vatandaşlar dedi sen şimdilik gezdir. Arkadaşlar gelince arayacağım. Onlar yeri biliyor vesaire derken bir mekana çektiler. Çektikleri mekanda da silah çıkardılar. Arkamdan sil mermi patlattılar. Paramı da vermediler. Eşkalleri hatırlıyorum.
Anlaşıldı beyefendi. Peki şeyiniz var mıdır? Herhangi bir darp raporunuz falan var mıdır? Adresini falan alın. Metehan. Adresini falan alın. E, o bölgedeki kamera kayıtlarından baksınlar. Beyefendi memurlar gerekli işlemleri yapacaklar. Siz e, tutanağınızı doldurun, dilekçenizi yazın.
Tamam.
Darp raporunuz falan var değil mi bizim beyefendi?
Ya darp raporu almadım. Şahsıma herhangi bir darbe gelmedi. Sadece arabamın bagaj kısmında Yok, tehdit değil.
Ha, sadece tehditte mi bulundular sizde?
Tekrar söylüyorum komiserim. Ee, bagajımda üç adet mermi izi var. Ben araca dokunmadım bile. Direkt buraya getirdim.
Bu da bir maddi sorundur beyefendi zaten. Aracın hemen bir balistiği alsınlar. Metehan söyle arkadaşlara.
Tamam, ben doldurayım.
Aracı e, balisti çeksinler. Beyefendinin tutanağını yazın, raporunu alın. Diğer arkadaşlar da görüntü kayıtlarına baksınlar.
Kavrar diyelim. Kağıda kalemle ifade iliştirir diyeyim. Ee, hatırladıklarım bunlar memur bey. Araç da direkt karşı kaldırımda. Sana doldurdu arkadaş diyor.
Tamamdır beyefendi. Adres falan belliyse biz e, Metehan ekibi ekip aracını hazırla. Ekip otosunu.
Bir konunun olduğu yere gidelim. Gidiş sağlayalım.
Ee, komiserim ben gelebilir miyim? Nasıl yapalım?
Normalde sivillerin e, böyle bir konuda gelmesi yasak ama eşkalleri şey yapmanız lazım.
Evet yani gizli tanık olabilirim istersen.
Göstermeniz lazım. Tabii tabii buyurun, siz de bize gelebilirsiniz. Güvenlik şey açısından bekleyin arkada.
Vay vay vay. Ben arkaya mı oturayım? Komiser şimdi şey yapar. Evet dedi. Yani mantıklı. Bunlar polislerle beraber bir defa legal bir şekilde bir iş yapacağız.
Gelin arkadaş, gelin araçla takip edin ya. Allah Allah. Beyefendi araçta mı? Adam araçta.
Buradayım buradayım ben. Ha, inanılmaz. Bir de aralarından birisi de Azerbaycanlıymış. Emir'di galiba ismi. Yazmıştım tutanağa da.
Gidelim. Tamam. Siz tutanağa her şeyi yazdıysanız doğru bir şekilde işlem almışlardır zaten.
Birden görürse sıkıntı olur yani.
Metehan, çakalları da kapat istersen. Ee, geldiğimiz tam belli olmasın.
Aynen. Ha, giden iki yüz elli altı T L oldu bir de hani.
altmış dokuz yüz elli dört merkez altmış dokuz yüz elli dokuz. Olay yerine e, takip sağlayın arkadaşlar. altmış dokuz yüz elli dokuz.
Aynen sol garaj.
Sol garaj mı?
Evet solumuzda garaj. Döndüğümüzde direkt karşımızda kalıyor.
Metehan. Metehan gel. Beyefendi siz bu araçta kalın veya arkamızdan biraz dikkatli bir şekilde bizi takip ederek gelin. Güvenliğini sağlayın. Metehan.
Ben geleyim ya.
Al silahları. Bagajdan ben bir silah alayım Metehan, bekle.
Ben yürüyü gibi mi yapayım? Ne yapayım ileriden böyle tek başıma? Bir şey olursa böyle kaş göz yaparım <laughs> falan yaparım.
Beyefendi şöyle yapalım. Siz tekrardan içeri girin. Tam bir gırgır böyle olay çıkartın.
Aha.
Biz direkt içeri baskın yapalım. Sizle beraber oradaki bütün arkadaşları alalım.
Of tam tamam tamam. Marazali'deki gibi dur. Tamam yapacağım ben.
Aynen öyle. Siz güzel bir şekilde girin. Metehan, çelik yeleğini giy. Çelik yeleğini giy hemen.
Kürdan var mı? Marazali ağzında kürdan geviş getiriyordu da. Çok gaza geldim ben komiserim ya.
Metehan bagajda var mı? Bak bakayım.
Varsa bir tane dilenci değilim.
Önce güven.
Kürdanı ağzında Marazali gibi geviş getiriyor.
Beyefendi önden girin beyefendi.
Hafiften sarhoş madde bulundu.
Kanka geldi.
Aa, selamun aleyküm.
Geldi. Gram falan.
Kardeşim benim.
yüz gram falan. Bir dakika telefonu.
Şş, kapat telefonu kapat.
Tam birisi bir dakika bir dakika.
Şş, kapat lan telefonu.
Oğlum hayırdır lan sen dünkü taksici değil misin amına koyayım? Ne işin var burada?
Lan mı? Lan mı? Bak kardeş.
Yediğin kurşunlar akıllandırmadım seni.
Bak ben buraya gel geleceğim diye dört tane şey bitirdim. Keko dizisi bitirdim. Ona göre neyi konuşacağımı biliyorum şu an.
Burası sokak, burada senin kekoluğun işlemez amına koyayım. Tek mermiye bakar.
Ağzımdaki kürdanı görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun değil mi Marazali gibi. Benim paramı verin.
Sen bunu görüyor musun?
Ha. Sen geleni görüyor
It was at this moment that he knew. He fucked up.
mu?
Teslim olun beyler, kaldır
Ananız keşke gelmeseydi. <laughs>
kaldır ellerini.
Hop hop uzak dur.
Sıkarım kafasına.
Kaldır ellerini.
Uzak dur.
Ellerini kaldır.
Komiserim araç
Beyefendi bir dakika durun, sakin olun. Sakin olun beyefendi, sakin olun.
Sıkarım kafasına.
sıkma kardeş.
Sizin benimle alıp veremediğiniz ne?
Sakin olun beyefendi. Tamam bir sakin olun. Önce bir silah indirin. Bir silah indirin bir dakika bir. Bir indirin bir silah. Silah indirin, bakın silahsızım şu an.
İndir reis.
Şu an silahsızım bak.
Ben de şikayeti geri çekerim, indir.
İndir silah. İndir silahı dostum bak. Hocam. Bir indir silahı. Bak zor kullanacağız. İndir silahını.
Bu sarhoşa benziyor.
Bak adamı vururum.
Komiserim bu sarhoşa benziyor.
Bak son ikazım. Silahını indir.
Bak ben iyi değilim. Uzak durun. Sıkarım kafasına.
Beyefendi silahını indir. Bak son ikazım.
Tamam indireceğim. Elimin altında.
Tamam tamam dur yapma.
Aslan kardeşim geldi Kerem.
İndir silahını bak indir. Bak son ikazım. İndir silahını.
Tamam tamam sıkmayın.
Şey ye ye ye. Ananız.
Aa!
Of. Bana kodum.
Aa! Aa! Bak şimdi seni sikeceğim oğlum.
Ah.
Metehan.
Koluma geldi mermi senin ben var ya.
Metehan.
Ah. Ah.
Metehan.
Seni ölmezsen seni ben öldüreceğim lan.
Sikeceğim oğlum. Hemen, hemen telsizden bir ambulans çağır buraya.
Hop.
Taksici var ya. Sen görüşeceğiz oğlum seninle.
Hastaneye gidelim hastaneye.
İçer.
Amına koyayım Kerem ya. Hepsi senin yüzünden amına koyayım ya. Mal mal iş
Kerem hani
Siktir git, aldım
yapıyorsun.
kardeşlik lan?
taksiye bunu amına koyayım.
Ha? Hani kardeşlik?
Her şeyimizi her sikimizi anlattın amına koyayım Emre sen. Yok buradan Antalya'dan geldik, yok şuradan geldik, yok buradan geldik.
Bir de
Yapacağın işi sikeyim. Orros.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Lan küfür etme oğlum, senin kafanı koparırım bak ha. Kardeş dedik amına koyayım. Bizi mi sikiyorsun hayırdır ya.
Paket ettin bizi amına koyayım. Paket ettin bizi.
Senin yüzünden amına koyayım. Yer değişelim dedim. Yok burası güvenli. Yok şöyle, yok benim mahallem. Al amına koyayım. Gördün mü?
Deniz lan şikayetçi olacağım sizden.
Sikmediği kaldı bizi.
Onu da ben yapacağım.
Siktir git sen de.
Lan. Kuralım diyor.
Kerem. Üç deyince.
Tabii biz duymuyoruz.
Bir, iki, üç. Orospu çocuğu.
Aa! Aman.
Ah, amına koy.
Ha!
Tamam memur bey, sakin olun tamam.
Abi ben vurmayacağım. Ben legalim şu an.
Gel gel taksi gel, paranı vereceğim gel.
Lan. Lan.
Gel gel yanıma gel.
Git lan.
Eksik kalan paranı vereceğim gel.
Git, git lan. Lan dua et. Öyle pis işlerle işim yok. Lan.
Hala konuşuyorsun ya.
Amına kodumun kolpacısı ya.
Hala konuşuyorsun.
Bunlar arlanmaz komiserim.
Hep senin yüzünden amına koyayım. Oldu her şey amına koyayım ya.
Sus arkadaşım sus.
Adamlara silah sıkıyorsun ya.
Bak hala konuş. Sus.
Devletin polisi. Tamam komiserim.
Seni kurtarayım derken araya gittim yoksa kaçardım amına.
Beyefendinin aracını ateş etmişsiniz. Bahse geçilen konuda silahlarınızla uyuyor. Mermi izleri. Ayrıyetten de polis memurlarına ateş etmeden on yıla kadar bir hapisiniz var.
Memurum, memurum ben.
Ohohohoho.
Komiserim ne yaptınız?
Var mı avukatınız?
Ne on yılı ya?
Tamam. Gerekli işlemleri yap bunların üstünde. Nöbetçi savcıyla ben şimdi telefonla konuşuyorum. Bunları hemen adliyeye sevk edelim. Tamam.
Benim burada avukatım yok komiserim. Baro bir avukat sağlar umarım. Nöbetçi avukat var mıdır?
Gerekli gerekli işlemler yapılacak beyefendi. Konuşmayın.
Tabii.
Ha siktir.
Gerekli işlemler yapılacak.
Bunları da unutmuşum Kerem. Yarra yedik amına koyayım.
Bak sesi geliyor mu bak.
Ben onu götüne sokarım senin bak ha.
Yat oğlum aşağı.
Sen kimsin hocam?
Bunlar E Y P M Y P de yapıyordur komiserim. Size silah patlatan.
Aa.
Onlara biz hepsini, hepsini halledeceğiz. Oğlum örgüt müsünüz lan siz? Ha? Polis memuru ateş ediyorsunuz. Alo.
Yok yok. Aa!
Alo.
Komiserim
Aa!
Ha?
yapmayın etmeyin.
Bak bak bak.
Oğlum örgüt müsünüz lan siz, kim polisi sıkıyorsunuz? Alo.
Yok yok. Aa! Yapmayın komiserim.
Komiserim kendimizi korumak istedik, size sıkmadık zaten.
Evet. Evet evet.
Ben sana kaç defa uyardım.
Silah alıyorlar hem de, yapacağın işi sikeyim ya.
Silahını indir diye uyardım ben sana. Bak ben sana kaç defa uyardım.
O anlık şeyle oldu komiserim.
Eğer silahını indirseydin ya sus.
Komiserim özür dileriz.
Hala konuşuyorsun ya.
Affedin.
Silahını indirseydin böyle şeyler olmayacaktı bak.
İnanamıyorum sana ya.
Geliyorsun bir de polis sıkıyorsun ha. Aman kodum seni. Oğlum sen kim?
Aa, yapmayın.
Aa!
Sen kim devlet memuru sıkıyorsun lan ha?
Seni sikeceğim taksici. Aa!
Ha?
Komiserim merdivenden kaymışlardır komiserim.
Metehan vur. Vur Metehan vur.
Aa! Aa!
Sen kim
Yapmayın komiserim.
Aa!
polise polis memuruna
Ben de vurayım mı?
Aa!
sıkıyorsun ha?
Çok pis gaza geldim.
Ha?
Ananı avradım.
Metehan vur.
Aa!
Vur devrem.
Yapmayın komiserim ne olur ya.
Suratına suratına vur. Tamam.
Duvarları yumrukluyorum sinirden.
Bu acı bunlar yeter.
Etkisiz etmeyin.
Bu acı bunlar yeter. Bu acı bunlar yeter.
Etkisiz etmeyin.
Siz kimsiniz lan şanlı Türk bayrağını taşıyan devlet unsuruna öyle hareket.
Oğlum. Ha?
Kapak da yapın.
Aa!
Ha, gördün mü?
Komiserim bize ne oldu?
Beyefendi siz de bunlardan hemen tazminat davasını falan her şeyi açın.
Tabi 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 tabi. Daha demin
Donlarını, donlarına kadar alın bunların.
komiserim yanlış anlamayın. Memurunuz daha demin el freni tutmamış. Bana böyle depo kapağıyla bir koydu Osmanlı tokatı gibi. Ben onu da bunlar yaptı diye ifade vereceğim. Bir dişim düştü valla.
Hepsini, hepsini yazın siz.
Bakın bir dişim yok.
Siz hiç merak etmeyin. Biz de tutanak yazacağız. Bizim yazdığımız tutanakları zaten onların hiç tutanağını almayacağız. Hiç gerek yok onun tutanağını almasına.
Ya Kerem seni ben var ya ta amına koyayım ya.
Biz kendi kafamızı tutanağı yazacağız.
Senin yüzünden oldu amına koyayım her şey ya.
Yapmayın.
Tamam sus.
Ananı sikeyim, suratım patladı.
Sus.
TikTok'ta video çekeceğim. Dans eden kurt koyacağım.
Hala konuşuyorsun ya. Hala konuşuyorsun ya.
<laughs>
Utanmaz arlanmazlara bak sen.
İşlere
Yapmayın ne olur.
Sus.
çaktırmadan nah yapar diyeyim.
Ne olur.
Hı? Girdi mi? <clears throat>
Oğlum bunu seni sikeceğim.
Komiserim bak ne hareketler çekiyor bize, bak
Ne oldu lan?
Bak bak komiserim
Ne oldu oğlum?
görmüyorsunuz ya.
Ne oldu? Ne oldu?
görmüyorsunuz ya.
Ne oldu oğlum çık ha? Ne oldu? Ne oldu? Girdi mi? Girdi mi?
Adamın yaptığını görmüyorsunuz ya.
Girdi mi? <clears throat>
Gerekli işlemleri yapalım hemen. Arkadaşlarını beş savcıya çıkartalım.
Tabii tabii.
Bu burada bitmez ama ha.
Tehdit algıladım.
Dışarıda adamlarım var benim.
Bak hala bak arkadaşım hala tehdit ediyorsun bak.
Komiserim yok, özür dilerim.
Kim lan?
Bak.
Tamam, aracı çıkarmışlardır.
Aynen araçlar tamam. Ee, yukarıdan aracını alabilirsin.
Tamam, çok teşekkür ederim. Te- eksik olmayın.
Sağ olun, sağ olun beyefendi. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Size telefondan bilgi verecek. Tabii tabii tabii. Tabii. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. S M S'lerime bakarım ben.
Metehan Ali'yi yola da şey yapsınlar, dosyaları takip etsinler Mete, Ali Metehan.
Taksici bu burada bitmez diyor. İyi akşamlar.
Ali'yi yolla yukarıdaki dosyaları alsın.
Abi bizim arabayı çekmişler belli ki. Yapacak bir şey yok. De durağa doğru gideriz. Otelimize gideriz. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, biz ben yarın diyeceğim ama siz izleyeceksiniz saat on ikide veya öğlen birde. Ee, izlediğiniz gün I C beş K para dağıtılacak, bilginiz olsun. Hani kaçırmayın çünkü sunucuya geldik, gördüğünüz yüz dolarımız vardı. Ehliyet mehliyet aldık. Adamlar soydu, paramız yok. Gelin abi şimdiden burada kırk beş K'yı koyun cebinize, ben de alacağım o parayı. Çünkü lazım. Burada rol serimiz var. Ee, burada bol bol da rol serimiz olacak gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. O yüzden söyledim yani üstünü çizerek. Umarım izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.